Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Fall Guys oynuyoruz. Ve başlayalım. Bu arada bu ilk Fall Guys videom. Yani bu beğenilirse, izlenirse iyi. Bayağı bir çekerim. Haftada atarım herhalde. Haftada bir kere ya da iki haftada bir kere falan. İki kişilik de atarız. Arkadaşımla falan da oynarız. Ama kimde Fall Guys var şu an bilmiyorum. Neyse. İnşallah güzel izlenir. Başladı airtime. Yani air ne demekti lan, unuttum. Bir şey zaman air. Çizim zamanı mı acaba? Air çizim mi demekti? Ee, keşke şu yazıyı okusaydım ya. Airtime ne olabilir? Stay in the score zone the sky. Ha. Birazcık bir şey anladım. Skor kazanıyormuşuz ama nereden? Acaba ben tepeye çıkınca mı? Ha, balonu alınca galiba. Hop. Evet, mükemmel. Uy! Lan. Lan bu daha kötüymüş böyle. Hayda. Hoppa. Oy. Ee? Ben elendim. Belli. Arkadaşlar elendim belli. Hayır. Ya niye bırakıyorsun beni? Hayır, yüzde otuz iki oldu. Ne olur elenmeyeyim. Ne olur elenmeyeyim. İlk baştan elenmek istemiyorum. Tüh be. yüzde kırk altı, yüzde kırk altı. Hadi yaparım. Yapamazmışım. Bir böyle daha. Oo, tutundum. Çözdüm. Ama geç çözdüm.
Bayağı bir geç çözdüm hem de. Neyse ben diğer rounda geçeyim hemen. Hızlı olsun. Oo, acaba kim elenecek? Aa, yirmi yedi kişi kaldı. Karakter sevin sevin sevin. Hadi. Oley yapıyor şu an. Ve başlayacak şimdi. Tamam, başlıyor. Başladı. Şimdi aa, en güzel map, en sevdiğim dördüncü veya beşinci map. Şimdi hadi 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 hadi. Anladık anladık oyunu anladık. Oo, bu pervaneden, pervaneden, pervane mi bu? Galiba. Şu öndeki aksolotu tutacağım. Gel lan buraya. Tutamadım. Birader buradan zıplamıyoruz. Çok çok iyi uçuyoruz. Buradan zıplamıyoruz. Bakın. Taktiği gösterdim size ben. Eyvah. Buradan geçmek birazcık zor olabilir. Ama hiç de zor değil. Bakın dümdüz koşun geçiyorsunuz. Buradan da zor olabilir. Kolay. Buradan da zor olabilir. İşte bu birazcık zor olabilir ama geçiyorsunuz. Hop. Bakın geçemiyorsunuz. Birazcık zor olabilir. Yani geçiyoruz gördüğünüz gibi. Hoppa. Bakın ikinci oldum. Şimdi bakın bu adam benim taktiğimi yapmıyor. Bodozlama dalıyor direkt. Kardeşim taktik yapacağım. Oradan değil. Ben diğer akıllı kişiyi izleyeyim. Kim o? Hadi be hadi. Bu A F K zaten. Hadi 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 ya. Helal. Ama aa, yirmi dokuz kişi bitirdi. Aynı anda bitirdiler. yirmi sekiz kişi vardı normalde, yirmi dokuz kişi bitirdi. Lan ha. yirmi sekiz kişinin kazanması gerekiyordu normalde. Çok ballılar ha. Dünyada bal bunlarda yok. Şimdi o Aa, çıkmadı bir şey. Dur. Durmadı. Stop. Gele gele buna mı seçtin oyun ya? Şimdi avoid the cheering rhinos stay in the arena. Ha, şimdi burada boşluğa düşmemeye çalışıyoruz galiba. Ee, keçi gibi bir şeylerden, gergedanlardan kaçıyoruz. V S atıyoruz galiba. Öyle anladım ben. Bakalım tahminim doğrumuş. En arkada olmak her zaman iyidir bakın. Aa! Arkadaşlar tutma beni. Eyvah eyvah eyvah. Hehe, fake attım. Atamamışım fake. Birader ne tutuyorsun? Gel gel. Gel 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 gel. Gel gel. Hop. Yes. Hayır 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 hayır. Eyvah. Bu benim peşimi salmaz. Oy, birisine bir ananı. Gökyüzüne uçtum ya. Öf. Hadi son maç. Burada bir birinci olalım be. Bir dakika. Back'e tıkla back. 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 bin yedi yüz doksan beşmiş. Ben onu iki bin yedi yüz doksan beş sanmışım ya. Ve başlıyor. bir sıfır. Oyun. Ne var bu iki haritada bak. Bir geyik haritası, geyik mi? Gergedan haritası, bir de bu harita. Ne var bu, bu iki haritada? Şimdi ne diyor? Navigate the jungle of the and reach to the finish line. Yani burada anladığım üç tane kelime anladım. Jungle and reach finish, bu kadar. Şimdi birazcık da olsa anladım ben. Bakın güzelce bir oyun beğenilirse tamam mı? Bunu iki kişilik, hatta belki üç kişilik. Üç kişilik sanmıyorum. Çünkü iki kişilik çekebilirim belki. Hadi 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 hadi, hadi. Ağaç. Hadi ormanlara faydalısın ama bu oyunda faydalı hiç değilsin. Sakın büyüme, bug'a girmeyin.
Tamam, bunda çok iyiyim ben. Bunda aşırı iyiyim. Ee... Top atma bak, top atma. Heh, tamam. Ee, heh. Hop bam. Bam. Şimdi bunu izliyoruz ve bak ölecek, iyi izle. Bak ben ne dedim? Bak şu an geçecek ama geçecek. İzle. Geçemedi, süre yetmedi. Neyse ben geçtim, o yeter. Bak nasıl aşağıdakilere bakıyorum. Beyler birazdan düşüyorum, sıkı tutunun. Bak şu öyle bir sekti ki. Hala aşağıdakilere bakıyorum. Ne varsa aşağıda. Bay bay yapıyorum bir de. Bay bay yapıyorum. Hadi ne olur güzel harita. Ne olur ne olur ne olur. Sevdiğim harita çıksın. En sevdiğim harita çıksın. Hadi. Hiç çıkmadı. Ya bu mu? Neyse bu da olur. Bu birazcık anladım ben bundan. Anladım aynen. Ama çok anlamadım. Ha, bundan geçiyoruz. Bunlar kırmızı veya mavi oluyor. Veya sarı oluyor. Ben kırmızılardanım kesin. Sarı olmaya yetiyor. Ha, mavilerde güzel. Gel bakayım kırmızı gel. Harcayacağım seni, yiyeceğim seni, yiyeceğim ben. Eyvah. Süre sonra gidiyormuş bunlar. Beyler mavi ölüyoruz. Mavi, mavi. Helal. Ben buradakine odaklanıyorum. Şurada çıkacak şimdi.
Yes! Hadi hadi hadi. Hadi çevireceğiz bu maçı. Aa bak ne ballı ya. Beyler. Bu bende. Beyler bu bende. Sarıdaymış. Şuradaki koşu. Aa, hadi ben buradakine koşuyorum. Hadi çık çık çık. Şuradan tepeden atlayış yapacağım. Hadi elli altı ne ara oldun sarı? Yes. Arkadaşlar sarı harcıyor bizi. Ya ne yapıyorsunuz burada? Hadi. Hadi. Hadi helal. Helal. Yes! Kazandık. Haha. Sarıda kesin hile var bir tanesinde var ya. Ama kimle bilmiyorum. seksen üç yapamazlar bence. Veya aşırı prolar. Dünya birincileri gelmiş kesin. on sekiz kişi hayatta kaldı. Aa, iyi ki kırmızı olmadım. Hadi güzel bir harita gelsin. Ne olur sevdiğim bir tane harita gelsin. Güzel bir harita gelsin ve bom. Hmm, bu güzel miymiş bakayım. Bu ne? İki tane ördek. Aa, bu çok güzel harita. En sevdiğim haritalardan ikincisi ya da üçüncüsü. Haha ama ee... Hıyya. Hıyya. Hayır. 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 Ee, arkadaşlar ben gidiyorum. Tamam ben kendimi bug'a soktum aga. Hayır. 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 Arkadaşlar umarım video beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.